Teknik analiz evet öğrenilebilir bir şey. O da sonuçta bir disiplin ve her disiplinde olduğu gibi öğrenilebilir, geliştirilebilir, pratikle daha iyi hale getirilebilir. Teknik analizi genelde insanlar geleceği tahmin etme, fiyatın nereye gideceğini tahmin etme gibi algılıyorlar ama teknik analizin aslında bununla pek bir alakası yok. Herkesin peşinden gittiği hisseleri almak aslında biraz trading tarzına göre değişiyor. İyi bir trader'ın tüm bu üç noktayı, teknik analiz, trade psikolojisi ve risk yönetimini iyi birleştirmesi lazım. Eğer bunları birleştirip teknik analizi de geleceği tahminleme değil de fiyatı riske göre takip etme gibi oturtabilirse bir trader bence çok başarılı olacaktır. Merhabalar, İbrahim Babadağı ben. Biraz kendimi tanıtayım size. 1984'te İzmir'de doğdum. İzmir'de okumaya başladım Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkiler'de. Sonrasında mezuniyetten sonra ufak bir askerlik molasıyla bir satış kariyerine başladım yine İzmir'de. Kendi şirketimi kurana kadar 4-5 tane büyük uluslararası firmada satış kariyeri yaptım. Sonrasında Borsanın İzinden diye bir blog ve bir sosyal medya hesabıyla trading tarafında içerik üretmeye başladım. Tabii trading'e de 2009 yılında Forex ile başladım. 2009 yılından itibaren aslında aktif olarak hisse senedi, Forex, kripto, al-sat piyasası içerisindeyim ve aktif olarak işlemlerim devam ediyor. Ben ilk girdiğimde kaliteli trading içeriklerinin hepsi neredeyse İngilizceydi ve İngilizce'de bayağı bir kendimi besledim. Ama bunları Türkçe olarak üreten, kendi tecrübelerini de ekleyen çok fazla blog, çok fazla sosyal medya hesabı yoktu. Ben de 2009'dan beri aktif olarak bu işin içinde olduğum için, Türkçe'de böyle bir içerik eksikliğinde gördüğüm için kendim dediğim gibi hem bir blog hem de bir sosyal medya hesabıyla trading üzerine Türkçe içerikler üretmeye başladım. Bir yandan da tabii trading tarafım, trading hayatım devam ediyordu. Bu Türkçe trading içerikleri tahmin ettiğimden daha fazla ilgi gördü ve hızlı bir şekilde bu blog ziyaretçi sayısını arttırdı. Sosyal medyada da bolca bu işi merak eden, bu işe başlamak isteyen kişilerin takipleriyle karşılaştım. Blogdaki yazılar artmaya başladı, içerikler de artmaya başladı. Sonrasında Borsanın İzinden Atölye diye bir eğitim ortamı kurdum. Orada hem kendi tradingime devam ediyorum hem de öğrencilerimle aktif olarak trading sohbetleri yapıp onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Bu yolculuğun bir kısmında da Epsilon Yayınevi ile tanıştık. Teşekkür ederim hepsine, çok olumlu yaklaştılar. Bu açıdan Türkçe trading kitaplarının Türkiye'de eksikliğinden biraz dem vurmuştum. Çok olumlu yaklaştılar ve onlarla birlikte toplantılar yaparak bir plan yaptık. Bu plan dahilinde ilk kitabım 15 örnekle adım adım açıklamalı teknik analiz kitabını bastık. Ben de bu videoda size hem bu kitabı biraz anlatacağım hem de trading ile ilgili ufak bir sohbet yapacağız. Çok teşekkür ederim.
Teknik analiz evet öğrenilebilir bir şey. O da sonuçta bir disiplin ve her disiplinde olduğu gibi öğrenilebilir, geliştirilebilir, pratikle daha iyi hale getirilebilir. Ama bu biraz aslında kişinin teknik analizden tam olarak ne beklediğiyle alakalı. Çünkü genel anlamda aslında teknik analizin en büyük zorluğu şu an insanların ondan beklediği yanlış şeyler. Teknik analizi genelde insanlar geleceği tahmin etme, fiyatın nereye gideceğini tahmin etme gibi algılıyorlar. Ama teknik analizin aslında bununla pek bir alakası yok. Teknik analiz bir risk hesap makinesi aslında. Yani teknik analizin gelecekle değil geçmişle bir alakası var ve geçmişteki fiyat hareketlerini bundan sonra tekrar olursa ne kadar riskle ne kadar paraya çevirebilirsinin bir hesap makinesi. Dolayısıyla bu haliyle evet teknik analiz öğrenilebilir ama genel anlamda yanlış tanınan hali teknik analizi öğrenemeyiz. Çünkü teknik analiz kendini o şekilde yaklaşan insanlara açmıyor. Teknik analizi ancak grafikte baktığımızda ne kadar risk alıp ne kadar para kazanabiliriz şeklinde yorumlarsak ve oluşan harekete risk algısıyla, ödül bakışıyla katılmak amacıyla öğrenmeye çalışırsak evet teknik analiz öğrenilebilir. Ama tabii bu işin püf noktaları da var. Sadece teknik analizi öğrenmek çoğu zaman yeterli değil. Çünkü teknik analiz bir yandan risk yönetimi ve trade psikolojisiyle de birleşmeli. Yani siz bir analiz yaparken grafikte işte altın olsun, bitcoin olsun, herhangi bir hisse senedi olsun, ona baktığınızda evet matematiğini oturtabilirsiniz. Yani önemli bir talep bölgesinden, önemli bir arz bölgesinden şu kadar risk alırım ve bu kadar para kazanabilirim deyip o harekete para yatırabilirsiniz. Ama bunu önceden analiz etmekle gerçek anlamda bu harekete para yatırıp olayın içinde olmak çok farklı. Dolayısıyla bize o parayı harekete yatırdığımızda o hareketi sürebilecek sağlam bir psikoloji gerekiyor. Buna trade psikolojisi diyoruz. Yani o fiyat dalgalanmalarında bizim kendi öncesinde planladığımız hedefe kadar sağlam bir psikolojiyle durmak. Bu neye bağlanıyor? Bu da risk yönetimine bağlanıyor. O zaman şunu diyebiliriz. Teknik analiz ana yol olmak üzere risk yönetimi ve trade psikolojisi bu işin püf noktalarıdır. Yani iyi bir trader'ın, iyi bir tüccarın, hisse senedi tüccarının tüm bu üç noktayı teknik analiz, trade psikolojisi ve risk yönetimini iyi birleştirmesi lazım. Eğer bunları birleştirip teknik analizi de geleceği tahminleme değil de fiyatı riske göre takip etme gibi oturtabilirse bir trader bence çok başarılı olacaktır. Evet, teknik analizle bir hisse senedinin veya herhangi bir varlığın fiyatının nereye doğru gideceğini az çok tahmin edebilirsiniz. Ama bu aslında biraz şans faktörünün de devreye girdiği bir hikayedir. Yani teknik analiz size herhangi bir hisse senedi şu an 10 lira, 2 ay sonra 12 lira olacak eğer çok uğraşırsanız diyebilir ama demek istemez. Yani bunu da ne demeye çalışıyorum? Teknik analiz bir önceki sorudaki konu gibi. Teknik analizin ana uzmanlık alanı herhangi bir hisse senedinin 10 liradan 12 liraya gidip gitmeyeceğini ve zamanını tahmin etmek değil. Bunu yaparsa eğer işin içine fazlaca şans faktörü girer ve şans faktörü de eğer hisse gerçekten 10 liradan 12 liraya giderse teknik analiz böyle bir şey için de kullanılıyormuş dedirtebilir size. Ama bir yanılgıdır. Dolayısıyla teknik analizde ben şunu söylüyorum her zaman. Bir fiyatın nereden nereye gideceğini teknik analizle tahmin edemezsiniz, etmeyin. Teknik analiz size bir talep bölgesini momentumlu bir şekilde gösterebilir ve siz bu talep bölgesinin fiyatta başlattığı harekete dahil olabilirsiniz. Ve işler ters giderse de şu kadar zararla ben bu piyasadan çıkarım diyebilirsiniz. Dolayısıyla aslında şuna geliyor iş. Teknik analiz bir hisse senedinin fiyatını belli bir zaman sonra şuraya gelecek diye tahmin ederse biraz şanslısınız demektir. Eğer işi şansa bırakmak istemiyorsanız tahminden ziyade takiple, teknik analizi de bu takipte işler ters giderse ne kadar para kaybedebilirim bakış açısıyla, yani riski tanımlayarak yönetirseniz çok daha başarılı olursunuz. Herkesin peşinden gittiği hisseleri almak aslında biraz trading tarzına göre değişiyor bu sorunun cevabı. Momentum traderlar var mesela, yani ivme traderları, hareket traderları. Onlar herkesin peşinden gittiği hissede veya herkesin peşinden gittiği herhangi bir varlıkta oluşacak talep artışını paraya çevirmek istiyorlar. Mesela Bitcoin rallisi gibi veya işte geçen senelerde yaşadığımız Borsa İstanbul rallisi gibi. Şimdi son 2022 ve 2023'te hatta 2024'ün belki ilk 6 ayında ciddi bir Borsa İstanbul rallisi gördük. Neden? Çünkü paranın kaçacağı veya reel getiri sağlayacağı herhangi bir enstrüman yoktu ve para Borsa İstanbul'a doğru kaydı. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Herkesin peşinden gitmiş olduğu bir Borsa İstanbul ortamı yaratılmış oldu. Ve bu momentum, bu ivme tahmin ettiğimizden daha uzun sürdü. Dolayısıyla bu bakış açısıyla baktığımızda evet, herkesin peşinden gittiği herhangi bir varlık haliyle doğal olarak talep yaratacaktır ve talep arttıkça da insan bu varlığı bir tık daha yukarıdan para vererek almaya daha meyilli olacaktır ve bu da fiyatı arttırır. Dolayısıyla herkesin peşinden gittiği bir şeyin fiyatı artar. Siz de oradan para kazanabilirsiniz. Ama buradaki sıkıntı şu. Bunun ne zaman sonlanacağı ve nasıl sonlanacağı tam olarak bilinemez. Dolayısıyla burada bir fiyatta, sürekli artan fiyatta balon oluşumu var mı? Ne zaman tehlikeye giriyor? Ne zaman dönecek? Fiyat ne zaman düşmeye başlayacak? Düştüğünde biz bunun farkında olacak mıyız? Veya düştüğünde çok sıkıntılı, sert bir düşüşle mi karşılaşacağız? Kazandığımız parayı birden hızlıca kaybedecek miyiz gibi bazı handikaplı sorular var. Bu sorulara cevap bulabilecek profesyonellikte olan traderlar bu fiyat yükselişini değerlendiriyorlar, para kazanıyorlar ve doğru zamanda da çıkabiliyorlar. Ama bunu herkes yapabiliyor mu? Hayır, bunu amatörler veya bu işle yeni ilgilenmeye başlayan kişiler yapamaz. Dolayısıyla iyi zamanda içeride olup para kazanabilirler ama iyi zamanda çıkamadıkları için de kazandıkları paradan belki daha fazlasını kaybetme ihtimalleri olabilir. Dolayısıyla bu bakış açısıyla herkesin peşinden gittiği bir varlığa para yatırmak, eğer ne zaman çıkacağını biliyorsanız, o profesyonellikteyseniz mantıklı.
Bilmiyorsanız birazcık daha dibi kestirmeniz lazım. Tabii herhangi bir varlıkta, hisse senetlerinde, kriptoda aklınıza ne gelirse, altında, gümüşte dibi kestirmek çok mümkün değil. Çünkü düştükçe aslında o da bir ters momentum ve düştükçe daha da fazla düşmeye meyilli herhangi bir fiyat. Dolayısıyla dönüşü kestirmek ve doğru yerde uygun bir yukarı harekete dahil olup para kazanmak belki yeni girenler için daha mantıklı. Ben olsam tam olarak profesyonel olmadan, yani bu trading işinde, alsat işinde tam olarak uzmanlaşmadan hızlı momentumlu, herkesin talep gösterdiği herhangi bir varlığa çok yüklü paralar yatırmam. Daha çok ucuzlayan ve o ucuzluğun bittiği zaman dönüşe başlayan, yani dip talep oluşan bir varlığa para yatırmayı tercih ederim. Altın tabii çok önemli bir varlık. Yıllardır insanların bir şekilde biriktirdiği, para kazandığı, özellikle Türkiye gibi dolar bazlı da altının değerlendiği bir piyasada altına kesinlikle altını bir kenara bırakın, borsada alsat yapın denilemez. Ama bu işe biraz portföy gibi bakmak lazım. Altın aktif olarak trade edilebilen bir enstrümandan ziyade biriktirilebilen, yani aslında tırnak içerisinde pasif bir varlık. Yani bir portföyde bir köşeye de altın alırsınız. Hem altının onsun kendi yükselişinden hem de Türkiye'deki doların yükselişinin de altın fiyatlarına olan etkisinden para kazanabilirsiniz. Ama hani altın biraz daha defansif, biraz daha pasif bir portföy yönetimi. Borsadaki teknik analizde alsat yapmak biraz daha aktif bir portföy yönetimine giriyor. Dolayısıyla aslında bu ikisini karşılaştırmak çok mantıklı değil. Mesela ben de kendi portföyümü aktif olarak teknik analizle alsat yapıyorum. Ama bir köşede altınım da var ve o altını hiç bozmayı düşünmüyorum ve uzun dönem bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Dolayısıyla borsada eğer teknik analiz öğrenip alsat yapıyorsanız bu sizin kendi portföyünüzü proaktif olarak yönetme isteğinizi belirler ve eğer kendinizi burada geliştirirseniz altın alıp tutayım ve altının rallilerinden ve doların yükselişinden para kazanayımdan çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Çünkü teknik analiz size sadece yükselişlerden değil düşüşlerden de para kazanma imkanı veriyor. Dolayısıyla siz teknik analizi öğrenerek borsada, Borsa İstanbul'da, Amerikan borsalarında, kriptoda aklınıza gelebilecek trade edilebilen her enstrümanda alsat yapıp aktif olarak portföyünüzü altının kendi değerlemesinden çok daha yukarıya taşıyabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, bu altını bir köşeye atalım demek değil. Özellikle trade psikolojisinde videonun başında bahsettiğim gibi kesinlikle trade ettiğiniz paranın yanında biraz da sizi psikolojik olarak iyi hissettirecek önemli bir varlık birikimi de insanı çok iyi bir hale sokuyor. Yani bir tarafta altın, bir tarafta bireysel emeklilikteki fon birikiminiz, Bir tarafta belki kira geliriniz vesaire varsa dönüp tradingde, yani hisse senedi al satında çok daha başarılı olabiliyorsunuz. Çünkü burada aktif olarak al sat yapıp her ayın sonundaki faturaları ödemeniz gerekiyor. Ama girişim bu da sonuçta. Her girişim mükemmel gitmiyor. Bazı girişimler 2-3 ay çok iyi kazandırıyor, 2-3 ay hiç kazandırmıyor. İşte trading'e de öyle bakmak lazım. 2-3 ay kazandırmadığı zamanlarda o faturalar illa ödenecek. İşte o zaman da o taraftaki sizin uzun vadeli birikiminiz size en azından psikolojik olarak şunu düşündürtüyor. Ya bu ay trading iyi gitmedi ve trade ederek iyi para kazanamadım ama bir tarafta da param var. O zaman çok acele etmeme gerek yok. Ama o tarafta bir birikiminiz, altın, fon vesaire bir birikiminiz yoksa bu sefer trading tarafınız, trading kimliğiniz ne diyor? Ya işte ayın bitimine 5 gün var, 4 gün var, 3 gün var, faturalar ödenecek, kira geliyor vesaire. Ne yapacağım ben deyip bu sefer psikolojiniz de bu baskıyı kaldıramadığı için çok daha üzerinde düşünülmemiş, az düşünülmüş, riski hesap edilmemiş, acelece pozisyonlar açıyorsunuz. Bu da tabii ki ne yazık ki psikolojinizi etkiliyor. Dolayısıyla pasif tarafta altın ve diğer varlıklar önemli. Aktif tarafta da teknik analizle Borsa İstanbul'da, kriptoda veya diğer marketlerde hem yükseliş hem düşüş yönünde uygun riskle iyi paralar da kazanabilirsiniz. Güzel soru. Şimdi büyük şirketlerde tabii haliyle büyüme potansiyeli birazcık daha sınırlı oluyor. Çünkü hem kurumsallaşıyor, hem içerideki insan kaynağı hantallaşıyor, hem bakış açısı birazcık daha uzman körlüğü dediğimiz düzgün şeyleri görememe, yeni fırsatları görememe gibi tuzaklara düşüyor. Dolayısıyla büyük şirketlerin daha da büyüme ihtimali bir tık daha sıkıntılı. Ama büyük şirketlerin avantajı nedir? İşte pazar payları bellidir, yapıları bellidir, kimin ne yapacağı bellidir. Herhangi bir şekilde tüm iş bağlantıları bellidir. Sistem oturmuştur. Dolayısıyla büyük şirkete yatırım yaptığınızda herhangi bir risk algısı çok fazla oluşmaz. Çünkü büyük şirket zaten devam eden bir şirkettir. Ve o da Türk ekonomisiyle veya hangi ülkeye dahilse o ekonomiyle birlikte büyür. Relatif olarak belki biraz daha çok büyür ama çok bir devasa bir şekilde fark yaratmaz. Ama küçük şirketler de tam tersi. Çok daha hızlı, dinamik olabilirler. İnsanlar yenidir, kadro yenidir, iş ilişkileri yenidir, sektör yenidir, hantallık yoktur. İçeride sürekli böyle fırsat bakan yeni patronlar, yeni çalışanlar vardır. Dolayısıyla eğer işte small cap dediğimiz yani küçük şirketler bu blue chip dediğimiz daha büyük şirketlere oranla eğer doğru sektör ve doğru ekip birleştiyse daha relatif olarak fazla fırsat yaratabiliyor. Bu biraz insanın risk algısına bağlı. Eğer ben işte ülke büyüdükçe benim şirketlerim de büyüsün, enflasyonun üstü az üstü olsun ama benim olsun, çok fazla geriye gitmeyeyim derseniz Birazcık daha böyle büyük ülke şirketlerine yatırım yaparsanız başınız ağrımaz, gidiş yolu bellidir, kazanabileceğiniz para bellidir ama kaybedeceğiniz para da sınırlıdır aşağı doğru. Ama bir taraftan da yeni şirketlere, yeni potansiyel kurulan şirketlere yatırım yaparsanız orada ya çok iyi performans gösterir şirket ve siz tahmin ettiğinizden çok daha iyi para kazanabilirsiniz ya da şirket birden inanılmaz şekilde kötü yönetilir veya çok büyük darbeler yer ve birden ortadan kaybolur veya tekrar ayağa kalkamayacak kadar büyük darbeler yer ve paranız ciddi bir şekilde erir. Bu biraz yine aslında portföy yönetimine geliyor. Ben herkese önerdiğim tek şey şu: portföyde her türlü fırtınaya dayanıklı, yıllardır Türkiye'de iş yapan, tüm işte hükümetleri de görmüş, tüm ekonomik krizlerden çıkmış, her türlü sıkıntıyı aşabilmiş büyük şirketler de öneriyorum. Ama portföyün de bir kısmını mutlaka kendinden bekleneni çok daha hızlı yapabilecek, çevik, fırsatları görebilen, o bakış açısıyla aslında işte kendine yer edinebilen şirketler de öneriyorum. Çünkü dediğim gibi small cap'lerden, yani o küçük şirketlerden de devasa performanslar görülebiliyor. O yüzden portföyde bunun ikisi mutlaka olmalı.